Gel buraya.
Amına koyayım.
Gel buraya.
Aynen kardeşim, ondan işte. Aynen ondan. Aynen ondan.
Ee, ee, yüksel. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Hı. E, e.
Oğlum.
Tek bir kişi alsam tagınızı yok eder. Bir uzayın max sövüşsünüz oğlum.
Konuşma.
Max sövüşsünüz.
Konuşma.
İcraat göstersene. İcraat göstersene. İcraat göster. İcraat göster. E, e, tamam. Aynen ondan kardeşim, tamam. İcraat göstersene. İcraat göstersene. Tagını yerle bir edeyim. İcraat göster.
Ben, ben şu anda azar çekiyorum sadece. Anasını götünü.
Rek aldınız mı?
Aldım ben aldım.
Rek aldınız mı?
Ben aldım.
Demin. Tamam demin hani ben